Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi beşin son ayındayız ve bu ayda Telegram botu ile işlem alacağız. Bakalım işlemlerimiz nasıl kapanacak, Telegram botu nedir, nasıl kullanılır, buradaki işlemleri nasıl almalıyız, bunları anlatacağım arkadaşlar. Telegram botumuz on iki farklı indikatörle beraber senkronize bir şekilde çalışmaktadır. Signal kısmına bastığınızda arkadaşlar sizlere pariteleri vermektedir. Bu paritelerde işlem alacağınız pariteyi seçtikten sonra size işlemin kaç dakika olması gerektiğini ve hangi yönde olması gerektiğini anlatır. Örnek verin, bir tane işlem alalım şimdi. Euro U S D paritesini seçelim şuradan. Euro U S D O T C'yi seçelim buradan. Seçtikten sonra bize on dakikalık yukarı doğru işlem verdi. on dakika bizim için çok fazla. dokuz dakikalık işlem verdi. Gene çok fazla ama alacağım. Şöyle dokuz dakikalık yukarı doğru yirmi dolardan yüz dolarlık iş, yüz kırk dolarlık hatta işleme girdim. Bakalım işlemimiz nasıl kapanacak, hep beraber göreceğiz burada. Bu indikatörün en güzel tarafı arkadaşlar, işlemleri siz almıyorsunuz. İşlemleri hangi yönde alacağınızı, kaç dakikalık alacağınızı Telegram botu size vermektedir. Bu Telegram botunu herkes kullanamıyor arkadaşlar. Telegram botunu kullanmanız için bir disiplininizin olması şart. Nasıl işlem almanız gerektiğini bilmeniz şart. Sadece Telegram botu ile işlem alarak para kazanamazsınız bu piyasalarda. Telegram botu günlük bazda işlem alarak paranızı kazanabilirsiniz. Örnek verelim. Telegram botunu satın aldınız. Günlük üç dört tane işlem alıyorsunuz. Gerçekten güzel bir para kazanırsınız. Lakin hocam ben Telegram botunu aldım, zengin olabilir miyim, milyoner olabilir miyim derseniz olamazsınız arkadaşlar. Bu tarz şeylere, bu tarz hurafelere inanmayın. Tek bir günde tek bir işlem alarak bu tarz piyasalardan zengin olamazsınız ve para kazanamazsınız. Uzun vadede işlem alarak gerçekten günün sonunda bir kar elde edebilirsiniz. Ve bu karı aylık bazda gerçekten büyüterek güzel bir para kazanç elde edebilirsiniz. Yani mesela şu an bakalım işlemimiz nasıl kapanacak, hep beraber görelim burada. İlk önce işlemimizin nasıl kapanacağını görelim. Ne yaptık? Signal kısmına şöyle bastık arkadaşlar. Daha sonradan paritemizi şu şekilde bize verdim. Euro U S D O T C kısmından verdi. dokuz dakikalık yukarı doğru işlem verdi bize. Biz de ona göre yukarı doğru işlemimizi girdik. Bakalım işlemimiz nasıl kapanacak, hep beraber görelim şurada. Hatta şuradan direkt burayı komple kapatayım. Bekleyelim işlemimiz nasıl kapanacak. Şimdi işlemimizin kapanmasına son kırk saniyesi kaldı. Şurada görüyoruz işlemin kapanmasını. Bu işlemleri nasıl almamız gerekiyor? Birincisi şunu açıklayalım arkadaşlar. Telegram botu on iki indikatörle senkronize bir şekilde çalışıyor. Bu indikatörlerden minimum sekiz tanesi yukarı yönde işlem verdiğinde indikatör, yani Telegram botu bize o yönde kaç dakikalık işlem almamız gerektiğini bize açıklıyor.
Bu indikatörün başarı oranı ne kadardır? Bunu söyleyemiyorum arkadaşlar. Böyle bir başarı oranını bilmiyorum. Çünkü bu tarz şeyleri söylemek etik değildir. Şimdi uzun vadede baktığımızda Telegram botu işe yarıyor mu? Yarıyor. Güzel bir para kazandırıyor mu bize? Kazandırıyor. Ama nasıl kazandırıyor? Şunu da açıklamamız gerekiyor. Telegram botuyla satın aldıktan sonra günlük beş işlem, dört işlem aldıktan sonra günü kapatırsanız güzel bir kar elde edersiniz. Telegram botunu satın almak herkese satmıyoruz arkadaşlar. İlk önce şunu açıklayalım. Telegram botu herkese satılan bir şey değildir. Telegram botunun aylık ücreti beş yüz dolardır. Bak, aylık ücreti beş yüz dolar. Hocam siz de ne yaptınız? Çok pahalı, çok yüksek bir miktar söylüyorsunuz. Yani bu yüksek bir miktar değildir arkadaşlar. Böyle bir şey için. Başarı oranı yüksek olan bir şey için. Bu indikatörün her birisinin tanesi otuz bin dolardan fazla bir ücrete tabidir. Yani bunların hepsini toplamak belli bir sermaye gerektiriyordu. Bunların hepsini yaptık ve güzel bir şekilde bir bot ortaya çıkardık. Günlük bazda güzel bir para kazandırıyor. Bunları da siz insanlarla paylaşmak istedik. Bunu da herkes satın alamıyor. İşlem almayı bilmeyen, düzenli bir şekilde gelir elde etmek isteyen insanlar için yaptığımız bir bottur bu arkadaşlar. Günlük hayatımda ben de kullanıyorum. Telegram'daki işlemlerimi görürseniz zaten bu videonun açıklamalar kısmında Telegram kanalı linki var. Oraya basarak ana Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Orada zaten gösteriyoruz nasıl Telegram botunu kullanabileceğinizi, nasıl işlem alındığını, işlemleri hangi şekilde almamız gerektiğini gösteriyorum ve gerçekten işlemlerin sonuçlarını da orada paylaşıyorum. Peki burada aldığımız her işlem yüzde yüz başarılı bir şekilde kapanıyor mu? Hayır. Bak, hiçbir şey yüzde yüz değildir. Bunlar zaten indikatörlerle beraber çalışıyor. Yani senin indikatör bilgin yoksa sadece Telegram botu ile işlem alabilir misin? Alabilirsin. Lakin tüm kasanı basmama şartıyla işlem alabilirsin. Örnek verelim, bin dolarlık bakiyen varsa maksimum elli dolar yüz dolarlık. Bu da maksimum. Maksimum elli dolar yüz dolarlık bir miktarla işlem alabilirsin. Daha fazlasıyla işlem alamazsın çünkü işlemin gelmeyebilir. İkinci işleme iki buçuk katıyla girebilme şartın olması gerekiyor. Şimdi mesela bir tane işlem daha alalım. Lakin işlemleri şu şekilde alıyorsunuz. Bir işlemi aldınız, işleminiz başarılı bir şekilde kapandı. Bir sonraki işlemi beş dakika, on dakika, on beş dakika, bir saat bekleyin. Üst üste işlem almaya çalışmayın arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Buradan arkadaşlar signal güncelleye bastığınızda arkadaşlar o yönde size tekrardan işlem verebiliyor Telegram botu. Ama biz direkt tekrardan signale basıyoruz. Şuradan signal signal güncellemeye bastığınızda aynı paritede size tekrardan bir işlem verebiliyor. Lakin biz farklı bir paritede işlem almak istiyoruz. Örnek verelim, şu paritede bir işlem alalım. Nerede bizim paritemiz? Şöyle bakalım bakalım.
Şuradan paritemizi seçtik. Bakalım kaç dakikalık işlem verecek. altı dakikalık aşağı doğru işlem verdi bize. Şöyle altı dakikalık aşağı doğru yüz dolarlık işleme girdim. Yüklü miktarda girmiyorum. Çok kendimi kasmıyorum. İşlemim gelmezse eğer bir sonraki iki buçuk katıyla girebilirim diye. Çünkü Telegram botu ile ilgili dört beş tane video çektim zaten bu YouTube kanalına. Önceki videoları izlerseniz bunu öğrenebilirsiniz. Lakin şu an yeni güncellemeler getirdik. Eski hataları vardı. Hatalarının hepsini düzelttik. Yani başarı oranı olarak çoğu indikatörden daha başarılı bir şekilde işlem verebiliyor. Gerçekten bazen benden bile daha iyi işlemler verebiliyor. Zaten şu an e, V I P seviye ikinci gruba entegre ettik onu. Onun da şu an denemelerini yapıyoruz. Gerçekten güzel bir sonuç veriyor bize. Telegram botu gerçekten güzel bir şekilde gelir sağlıyor bize. Lakin Telegram botunu satın aldınız, elli dolar yüz dolar bakiye yüklediniz ve işlem almaya çalıştınız, kaybedersiniz. Minimum Telegram botunu beş yüz dolara aldıktan sonra gidip de minimum beş yüz ya da bin dolar ya da beş bin dolar sermayenize göre bir miktar yatırdığınızda gerçekten günün sonunda güzel bir para kazanabiliyorsunuz. Neden? Çünkü beş yüz dolar ya da bin dolarlık bakiyen varsa yirmi dolarlık otuz dolarlık bir bakiyeyle işlem alırsın. dört beş tane işlemini alırsın. Günlük yüzde on yüzde on beş karını elde edersin. Günü o şekilde kapatırsın. Günü bu şekilde kapattığında her gün yüz dolar, elli dolar, yetmiş dolar kazanmaya çalıştığında ayın sonunda gerçekten güzel bir para kazanabiliyorsun. Tabii bu her gün her gün güzel bir para kazanacak mısın? Hayır. Çünkü örnek verelim, bir gün bir haber açıklanır, bir piyasada herhangi bir dalgalanma olur. O zaman işlemin gelmeyebilir. Yani bazen diğer YouTube kanallarında, diğer insanlarda görüyorum. Telegram botuyla yüzde yüz kazanç diye bir şey yok. Bak böyle bir şey yok dünyada. Gidip de bu Telegram botunu Pocket Option ana sistemine bağlayamazsın. Aynı işlemin tam tersi yönde işlem vermez sana. Lakin analizini yapar. Senin yapacağın analizi kendisi yapıyor ve bu yönde işlem veriyor bize. Bu şekilde para kazandırıyor aslında bu bize. Yani haftalık bazda ya da aylık bazda baktığımızda gerçekten güzel bir para kazandırıyor mu? Güzel bir para kazandırıyor bize. Yani şahsen bana ve yani şu ana kadar işlem alan yüz kişiden doksan doksan beş kişisinin güzel bir şekilde kazancını elde edip hatta Telegram botunun ücretini çıkarıp ekstradan güzel bir şekilde kar elde ettiler. Neden? Çünkü disiplinli bir şekilde işlem alıyor bunlar. Mantıklı bir şekilde işlem alıyorlar. Mantıklı bir şekilde işlem aldıktan sonra bunları yapıyorlar. Yani bunu tavsiye ediyorum. Mantıklı bir şekilde işlem alırsan ve bu piyasaları az çok öğrenmeye çalışıyorsan, günlük bir gelir elde etmek istiyorsan, emekliysen, memursan ya da başka bir şekilde güzel bir sermayen varsa bu şekilde ilk etap için, bu da ilk etap için söylüyorum, para kazanabilirsin. Hem bu şekilde para kazanırsın hem biraz kendini motive edersin. Bu işi öğrenmeye daha çabuk alışırsın. Çünkü gerçekten bu piyasalarda Stres insanı mahveder. İşlem almayı çalışmak, hangi yerde hangi yönde işlem alacağım, bunu nasıl çözeceğim demek gerçekten insanı çok kötü etkiliyor. Ama Telegram botu sayesinde gerçekten bunları düşünmemeye çalışıyorsun ve bunların hepsini Telegram botu senin yerine yapıyor. Sadece burada hangi paritede işlem alacağını söyleyerek o yönde işlem alıyorsun. Lakin günde beş tane ya da altı tane işlemden fazla alamazsın. Almaman lazım. Çünkü beş altı tane işlemden fazla aldığında başarı oranı düşebilir. Yani demiyorum Telegram botunu aldın hocam. Ben bugün yüz tane işlem alacağım, bir milyon dolar kazanacağım. Kazanamazsın. Bu işler böyle yürümüyor. Bak hiçbir şekilde yürümüyor. Girersin günlük beş, beş tane işlem kotası koyarsın kendine. Dersin ki bugün beş tane işlem alacağım. Kar edersem kar ettim, zarar edersem zarar ettim diye günü kapatacağım dersen gerçekten haftanın sonunda ya da ayın sonunda gerçekten karla kapatırsın. Yani şu ana kadar çoğu kez öyle şekilde denedim. Diğer kullanıcılarım da denedi. Çoğu kişi de denemesini tavsiye ediyorum bu yöntemi. Günün sonunda herkes para kazanıyor. Görüyorum bazı mesela bazı arkadaşlarımız Telegram botunu satın aldı. bin dolar bakiye yüklüyorlar. İlk işlemi bin dolarla basmaya çalışıyor. E bin dolara bastın, işlemin geldi. Bir sonraki işleme ne yapacaksın? Tekrardan bin dolar, iki bin dolarlık işlem almaya çalışıyor. Adam on bin dolara kadar götürüyor. Günün sonunda işlemleri gelmediğinde adam şey diyor. Bu Telegram botu işe yaramıyor hocam, ben paramı geri istiyorum diyor. Bu şekilde çalışmadığını söyledim ben sana. Ama insanlar anlamıyor. O yüzden herkese satmıyoruz bunu arkadaşlar. Yani tele, satın almak isteyen zaten Telegram'dan yazabilir bize. Ulaşmak isteyen. Bunun için de güzel bir sermayen olması gerekiyor. Bu piyasalarda para kazanmak istiyorsan ilk başta paran olması şart. Yani on dolarla yirmi dolarla bu piyasalardan para kazanma şansınız yok arkadaşlar. Kendinizi kandırmayın. Kazanabilirsiniz diyenlere de inanmayın, kazanamazsınız. Çünkü burada iki buçuk katlamalı sistemi bilmen gerekiyor. Biraz sermayen olması şart. Kasan ne kadarsa, sermayen ne kadarsa yüzde onu kadar güzel bir şekilde para kazanabilirsin. bin dolar bakiyen varsa günlük yüz dolar kazanabilirsin. Kasanı riske atmadan. yüz dolar riske atarak yüz bin dolar da kazanabilirsin. Ona bir şey diyemem. Ama biz burada kendimizi riske atmadan, tüm paramızı riske atmadan işlem alarak para kazanmaya çalışıyoruz ya. Bu şekilde para kazanabilirsin buradan. Mesela bakalım işlemimizin son otuz beş saniyesi kaldı. Bakalım işlemimiz nasıl kapanacak. Biz burada ne yaptık? Signal kısmına bastık şu şekilde. Daha sonra paritemizi seçtik. Bize hangi yönde kaç dakikalık işlem almamız gerektiğini söyledi. Bize altı dakikalık aşağı doğru işlem almamızı almamız gerektiğini söyledi bize. Biz de o yönde işlemimizi aldık. bin dolarlık işlem de alabilirdim. beş yüz dolarlık işlem de alabilirdim. Almadım. Direkt bana gösterdiği paritede kasamın yüzde onluk bakiyesiyle, yani yüz dolarlık bir bakiyeyle işlem aldım. Riske girmiyorum. Bak yüz doların doksan iki doları kar geliyor bana. doksan iki doları benim için yeterlidir. Çünkü bakiyem bin dolar zaten. Yani bin dolarlık bir bakiyeye göre yüz dolar kazanmak gerçekten büyük bir paradır. Paraya ihtiyacınız vardır. Borcum vardır, harcım vardır. Benim on bin dolar kazanmam gerekiyor diyorsan minimum bakiyenin yedi bin sekiz bin dolar olması şart. Yani küçük bakiyelerle bu kadar paraları kazanamazsınız. Mesela bir tane işlem daha alalım. Dediğim gibi işlemi aldıktan sonra biraz beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra işlemi alacaksınız. Şimdi beş dakika on dakika bekledikten sonra yeni bir paytede bir tane işlem daha alalım. Mesela AUDCAD'dayız. Hangi paytedeyiz? AUDCAD. Şöyle AUDCAD'ı seçtik. Bize sekiz dakika aşağı doğru işlem verdi. sekiz dakikalık aşağı doğru ortalama yüz dolarlık bir işleme girelim. Çok fazla yüklü miktarda girmeyelim. yüz dolarlık bir işlemimizi girdik. Bakalım işlemimiz nasıl kapanacak, hep beraber görelim burada. İşlemin kapanmasına son elli saniyemiz kaldı. Bakalım işlemimiz nasıl kapanacak. Ne yaptık burada? üç tane işlem aldık. Üçüne de ortalama yüz yüz yirmi dolarlık bir işlemler aldık. Bu işlemimiz de başarılı bir şekilde kapanırsa günü bu şekilde kapatırız. Günlük bin dolarlık bakiyemizi iki yüz üç yüz dolar karımızı aldık. Günü bu şekilde kapatıp temiz bir şekilde günümüze devam edeceğiz. İşleminiz geldi mi? Karınızı aldınız mı? Para çekim talebinde bulunun. Karınızı alın ve o günü o şekilde kapatın arkadaşlar. O günü bu şekilde devam etmenize gerek yok. Mesela bakalım işlemimizin son yirmi saniyesi kaldı. Bu işlem gelecek gibi gözüküyor. Çünkü hala Williams indikatöründe elli noktasının altında bulunuyor. Hatta indikatörlere zaten pek bir işimiz yok burada. İndikatörleri kullanmıyoruz burada. Bize Telegram botu işlemleri veriyor. İşte biraz son ucunda kapanması bu bizim için bir sıkıntı mı? Değil. Çünkü piyasaya baktığımızda şöyle mumlara dikkat edin arkadaşlar. Bak biz bu noktada işlem aldık. Hayvan gibi yukarı çıktı. Daha sonradan gene işlemimiz geldi. Telegram botunun başarı oranı yüksek yani. Gerçekten bize güzel işlemler verebiliyor. Mesela şu an bakiyemiz bin üç yüz on iki dolar. Yani bin dolarlık bakiye ile başlayıp bin üç yüz on iki dolar, yani üç yüz on iki dolar kar elde ettik. Ortalama yirmi yirmi beş dakika içerisinde. Yani bu parayı kimse kimseye vermez arkadaşlar. Çok fazla bir bilginiz yok. Herhangi bir yorum yapmadık burada. Sadece Telegram botunun bize verdiği emirleri uygulayarak burada işlemlerimizi aldık ve günün sonunda gerçekten güzel bir kar elde ettik. Yani bu Telegram botunu bu şekilde kullanacaksınız. Yeni payteler getirdik. Gerçekten son güncellemeyle beraber güçlü bir şekilde ilerliyoruz. Telegram botunu almak isteyenler Telegram'dan bana ulaşıp yazabilir. Herkese satmıyoruz. Bu ay sadece on kişiye daha satacağız. Onun dışında herkese satmıyoruz. Bunun da bilgisini veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.